Arkadaşlar bakın neredeyse e, Kazakistan sınırına geldik. Şu karşılar e, artık Kazakistan, bilmem e, görebiliyor musunuz böyle? Yani pek bir sınır geçilmesin diye güvenlik falan yok. Küçük bir çit koymuşlar sadece. Videodan görülüyor mu emin değilim. Kırgızların araçları çok sağlamlar. Çünkü mesela bakın şimdi bu gördüğünüz yolculuğu biz e, çok eski, büyük ihtimal doksan dört doksan beş model bir Volkswagen Passat'la yapıyoruz. Ve bu araçlar sorunsuz olarak ilerleyebiliyorlar yani bu tür dağ yollarında. Mesela benim Mazda'yı buraya soksanız <laughs> on metre ilerleyemez. Arkadaşlar az önce size Kazakistan sınırını göstermiştim zaten. Şimdi biz o sınır boyunda ilerliyoruz. Böyle dağ tırmanışı yapıyoruz. Burada inanılmaz güzel yerler var. Bakın bu göreceksiniz. Şu an yaz olmasına rağmen şu an bulunduğumuz noktada sıcaklık hala otuz derece falan ama ona rağmen dağlarda kar var ve o buzlar eriyip şu küçük dere ve nehirleri oluşturuyorlar. Bakın burada da böyle çok güzel bir şelale var. Bu arada ha, aynı sorunlarını da yaşamıştım. Ama burası biraz yüksek olduğu için şey oluyor. Nefes almak biraz zor oluyor. Şu an aynı kadar yükseklikte değiliz aslında. Şu an sadece iki bin, iki bin yüz yirmi altı metre yükseklikteyiz ama ona rağmen burada oksijen seviyesinin çok daha düşük olduğunu e, rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Arkadaşlar bizim oradaki dere ve nehirlerin aksine buralar temiz. Aa, Kırgızlar burasının suyunu içmek için bile kullanıyorlar. Hatta ben ilk gördüğümde çok şaşırmıştım böyle. Kırgızlar sürekli bu nehirlerden falan böyle su içiyorlar, su kullanıyorlar. Yemeklerini bu suyla pişiriyorlar. Demiştim ya gerçekten o kadar temiz mi? Yoksa ben düşündüm ki böyle Kırgızlar zaten alışık. Çünkü onlar böyle o bakterileri sürekli aldıkları için. Aa, o bakterilere alışmış olduklarını düşündüm ama yok arkadaşlar. Bu sular gerçekten temiz. Ben kendim de bizzat e, denedim bu sulardan ve hiç hasta falan olmadım yani. Hatta bir hafta tuvalette bile durmadım. Size öyle söyleyebilirim. <laughs> Arkadaşlar, eğer buraları görmediyseniz kesinlikle ben doğal güzellikler falan gördüm demeyin. Yani kameradan size ne kadar yansıyor emin değilim. Ama pek iyi yansıdığını düşünmüyorum. Yani gözle, gözle görünce buralar gerçekten çok güzel ya. Öyle böyle değil. Bakın şurada böyle yüksek yüksek dağlar. Biz böyle direkt şelalenin altına girdik. Burası böyle tamamen oyulmuş. Bakın burada üzerimizde şelale var. Ama biz altında hiç ıslanmıyoruz. Çünkü burası tamamen kapanmış böyle. Ya ama çok güzel bir görüntü ya. Şu görüntünün güzelliğine bakın.
Arkadaşım.
Evet.
Sekir atacağım, su kalaz. Yürü yürü. Kayıp edersin yap, tamam. Kayıp edersin. Ayağı.